Değerli izleyenler, kıymetli takipçiler, hepinize selam ve sevgilerimi iletiyorum. Gündem topluluğu yine bir videoyu daha sizlere aktarabilmek için tekrardan karşınızda. Bir önceki videomuzda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan operasyonlar, soruşturmalar ve İmamoğlu'nun durumunu, İmamoğlu hakkında konuşulan iddiaları dile getirdik ve bunun hakkında, bunun üzerine biraz tartışma yaptık. Şimdi ise Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş arasındaki Cumhurbaşkanlığı ikilemini konuşacağız. Nasıl konuşacağız? Genel başkanları Özgür Özel'in söylemi üzerine. Yani bir adaylık formülü mü gerçekleştiriliyor, yürürlüğe sokulmaya çalışıyor veya düşünülüyor. Çünkü bütün oklar Mansur Yavaş'a çevrildi diyebiliriz. Neden böyle diyebiliriz? Çünkü Özgür Özel Fatih Altaylı ile Teke Tek programında yaptığı konuşma sırasında İmamoğlu için aslında önceden A, B, C, D, E, F, Z'ye kadar planlarımız var. Fakat bu bütün bu planlarımızda İmamoğlu Cumhurbaşkanı olur diyordu. Fakat son röportajında işte Fatih Altaylı yaptığı konuşmasında İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı adayı olamazsa ya Mansur Yavaş'ı Cumhurbaşkanı yaparız, İmamoğlu da başbakan olur dedi. Tabii şimdi bu söyleminin üzerine, bunu demesinin üzerine gözler ve oklar bana göre, şahsi görüşüm, Mansur Yavaş'ı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na çevrildi diyebiliriz aslında. Şöyle ki şimdi Özgür Özel yine bir şeyler mi denemek istiyor artık? Herhalde öyle düşünüyorum. Yeni bir şeyler denemek istiyor. İmamoğlu'nun, çünkü bundan bir önceki videoda, yani bu İmamoğlu videosunda dile getirmiştim. Burada da yine yeni gelen izleyicilerimize söylüyor. İmamoğlu'nun yakın vadede hapisten çıkamayacağını anladılar herhalde. Özgür Özel başta olmak üzere. Bakın tüm CHP bunu biliyor zaten. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun bu koşullarda, bu iddialar üzerindeyken ve iktidarın iktidarın gözünün içindeyken, iktidarın yönetebildiği bir alan içerisindeyken o alan içerisinden çıkması En hafif tabiriyle şu an anlatıyorum anlamanız için. İmkansız gibi gözüküyor biraz. Şu yakın vadede çıkması biraz imkansız gibime geliyor. Tabii çıkabilir diyenler var, çıkamaz diyenler var. Ruşen Çakır gibi duayen ve deneyimli bir gazeteci Ekrem İmamoğlu 16-19 Mayıs'ta, Haziran'da çıkabilir diyor. Bir diğer gazeteciyi görmüştüm. Eylül ayında çıkabilir diyor. Yani değişik değişik iddialar var. Yani aslında bunu anlamaları gerekiyor. Fakat ben bunu her seferinde söylüyorum. Sayın İmamoğlu'nun en ihtimalde bile bu dava bir yıl sürer Sayın İmamoğlu'nun davası. Yani bunun mahkemesi var dedim, istinafı var dedim, yargıtayı var dedim, ek delilleri var dedim. Daha onlarca kişi itirafçı olacak muhtemelen ki daha iddianame bile hazırlanmış değil. O yüzden yani en iyi ihtimal bile Sayın İmamoğlu içeride bayağı kalacak gibi gözüküyor. Umarım en yakın zamanda çıkar ve tekrar görevinin başına gelir. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel de herhalde bu gerçeği gördü yani. Gördü ve bunun için şöyle bir açıklama yaptı. Açıklaması şu şekilde, bir dakika. Eğer İmamoğlu bundan sonraki süreçte hala içeride olmaya devam ederse seçimden sonra parlamenter sisteme geçilir. Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş, Başbakan İmamoğlu olur dedi. Şimdi bu açıklamasından sonra aslında tüm oklar dediğim gibi otomatikmen ister istemez Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a çevrildi. Haliyle şu sorular da akla geliyor yani. Bundan sonraki süreçte İmamoğlu yerine artık Mansur Yavaş mı aday olacak? Yani bir anda Cumhurbaşkanı adayımız Mansur Yavaş'a döndü. Parlamenterizme geçeriz. Sonra da İmamoğlu başbakan olur formülüne döndü. Cumhuriyet Halk Partisi için söylüyorum. Ya tabii Rasim Ozan Kütahyalı'yı geçen dinliyordum. Taraflı taraf Rasim Ozan Kütahyalı'yı sevmeyen çok insan var. Seveni var mı bilmiyorum ama onu da takip ediyorum. Takip etmememin önünde bir engel yok. Bir gazeteci taraflı olsun, tarafsız olsun, tarafsızlık ilkesi gereği hem tarafsız dinler hem taraflıyı dinler. O yüzden ben onu da dinlemekte gayret gösteriyorum ve şey diyordu Rasim Ozan Kütahyalı. Yani İmamoğlu'nun içeriden çıkması imkansız diyordu benim gibi. Mansur Yavaş'ın işte hatta şey diyordu işte Cumhurbaşkanı adayımız Mansur Yavaş, parlamenterizme geçeriz sonra da İmamoğlu başbakan olur formülü böyle bir şey hayal diyordu Cumhuriyet Halk Partisi için. Tabii Rasim Ozan Kütahyalı'nın böyle söylemleri çok oluyor Twitter'dan. Rasim Ozan Kütahyalı 22 Ekim'de başlatılan Devlet Bahçeli'nin bu sürecine tam destek veren birisi olduğunu da her seferinde dile getiriyor.
O yüzden Mansur Yavaş aslında yine en başta aday olmak istiyordu diyebiliriz. Şöyle aday olmak istiyordu. İmamoğlu ile Mansur Yavaş arasında hani ister istemez medyaya yansımamış bile olsa aralarında illa bir Cumhurbaşkanlığı için yani bir konuşma, bir tartışma, tartışmadan kastım hani fikir alışverişinden kastediyorum. Yaşanmıştır illa. Tabii karar olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel olarak delegeleri Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı gösterdiler. Fakat Mansur Yavaş da pabucu dama atmadı. Yani Mansur Yavaş'ın bundan sonra hiçbir zaman medya karşısına çıkmayacağı, işte Cumhurbaşkanlığından hiçbir şekilde bahsetmeyeceği anlamına da gelmiyor. O zaman da bunu söylemiştik. Şimdi de söylüyoruz ki zaten şimdi bizim dediğimize geldiler. Yani Özgür Özel şunu demek istiyor. İmamoğlu yakın vadede hapisten çıkmayacak. Ya Mansur Yavaş'ı aday yaparız. Peki yani Mansur Yavaş da aday olursa, bunu ben WhatsApp'tan da dile getirmiştim. Peki Mansur Yavaş da aday oldu diyelim. Mansur Yavaş'a da yine aynı şekilde, ki zaten şu an bile soruşturmaları var üzerinde. Mansur Yavaş'ın Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin en son hatta bu konserler yüzünden birçok belediyeye soruşturma açılmıştı. Yani soruşturma açmak mevcut iktidar için çok da zor bir durum değil. İşte Mansur Yavaş da tutuklanırsa diyelim. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu seferki adayı veya alternatifi kim olur diye düşünüyorum, düşünüyorum. En son aklıma Özgür Özel geliyor. <laughs> Yani herhalde Cumhuriyet Halk Partisi şu an böyle bir değişim, işte yükseliş, Özgür Özel'in cesaretli adımları falan gibi gözüküyor olsa da herhalde ve muhtemelen, umarım böyle olmaz, İşin sonunda yine aynı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığa gittiği bir sürece dönüşecek gibime geliyor. Yani absürt şeyler yaşanıyor o yüzden. Umarım Mansur Yavaş'ın da adaylığı doğru bir şekilde ilerler. Ve İmamoğlu hakkında konuştuğumuz bu iddiaların hiçbirini umarım ilerleyen süreçte, ilerleyen zamanlarda Mansur Yavaş hakkında da konuşmayız. Umarım. Ve Özgür Özel'de tabii birçok muhalif gazeteciye de takip ediyorum. Onlara da baktığımda atıyorum misal Enver Aysever var. Enver Aysever'i takip ettiğimde bugün hatta birçok videosunu yine izledim. 2 gündür izleme fırsatım olmamıştı Enver Aysever'i. Yoksa günlük olarak bütün gazetecilerin haber kanallarını dinlerim. Enver Aysever eski yani Kemalist birisi. Yine şu an KRT'de hala çalışıyor mu bilmiyorum. O Özgür Özel için ya o çok da şöyle aslında doğru gazetecilik de budur aslında, biliyor musunuz?
Enver Aysever'i tebrik ediyorum. Hem eleştiriyor hem bazen seviyor, öz eleştiri veriyor. Olması gereken ilkeli gazetecilik budur. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne körü körüne bağlanan gazetecilerden değil Enver Aysever. Enver Aysever de Enver Bey de aynen bunu söylüyordu. Yani Özgür Özel'in bazı politikalarını eleştiriyordu, İmamoğlu'nun politikalarını eleştiriyordu. Yani çeşitli iddialar da vardı tabii. Onu da takip etmenizi öneriyorum, tavsiye ediyorum sizler için. O yüzden bu videomuzda Mansur Yavaş'a da ayrı bir parantez açmak istedim. Yani CHP'nin formülü herhalde bu olacak gibi gözüküyor. Bundan sonra Mansur Yavaş'ın adını Cumhurbaşkanlığı üzerinden çok duyacağız. Özgür Özel'in de yine aynı şekilde. Ben mesela şu anayasayı yani hiçbir zaman yanımda ayırmam. Okula gideyim, oraya buraya gideyim, çekimlerime gideyim. Çantamda bir anayasa vardır. Tabii diğer malzemeleri yanında bir de Türk Ceza Kanunu vardır her zaman. Yani TCK ile, Türk Ceza Kanunu'yla Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı her zaman yanımda taşırım. Bir şey lazım olur. Bir anayasaya bakarsın, bir yasaya bakarsın, bir kanuna bakarsın. O yüzden bütün Türkiye olarak sağcısı, solcusu, ortası, güneyi, kuzeyi, yani bütün taraflarıyla, bütün ideolojileriyle şu anayasaya uymak zorundayız. Uyalım. Aslında şu anayasaya uysak var ya, şunların hiçbirini tartışmayız. Cidden. İktidarıyla, muhalefetiyle şu anayasaya uymamız gerekiyor. Şu anayasa ne diyorsa o. Yani Türkiye'de, sadece Türkiye'de değil, bütün ülkelerde devlete karşı hani atıyorum bir kanunu kanunsuzluk yapsan, bir kanuna uymamazlık yapsan, bir yasaya uymamazlık yapsan cezası bellidir. O yüzden hani bu yasalara da uymak zorundayız. O şöyle ayrı bir parantez açmak istedim bunun için. Yani iktidarın da özellikle anayasaya dikkat etmesi gerekiyor. Yasalara göre ilerlenmesi gerekiyor. İleride atıyorum, şu an öyle bir şey gözükmüyor da çünkü her seferinde yeni dönem Türkiye gerçeğini anlatmaya çalışıyorum ki ilerleyen dönemlerde tekrardan bunları anlatmaya çalışacağım. 2016'dan sonra artık eski bir Türkiye'nin olmadığını ve bu Türkiye gerçeğini herkesin öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. İşte bu Türkiye gerçeğini görmeyenler mesela şey diyorlar, 2028'de iktidar değişir ve biz iktidara gelirsek, Cumhuriyet Halk Partisi nezdinde konuşuyorum. Cumhuriyet Halk Partisi işte diyor ya, biz iktidara gelirsek şöyle şöyle yapacağız, böyle böyle yapacağız. Ya, o yüzden Türkiye gerçeği, yeni dönem Türkiye gerçeği ileriye yönelik böyle şeyler konuşmamıza izin vermeyen bir gerçek. Yeni bu Türkiye gerçeği.
O yüzden hani biraz da Özgür Özel'i eleştiren Enver Aysever ve iktidarın tarafında olan biraz da yandaş bir şekilde açıklamalar yapan Rasim Ozan Kütahyalı'nın fikirleri bu şekilde aslında. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirmek istediğimizde veya Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçeklerini görmek istediğimizde Enver Aysever, ama iktidarın gerçeklerini ve şu dönem Türkiye'nin, şu dönem Türkiye'nin şu dönem gerçeğini görebilmek için Rasim Ozan Kütahyalı'ya da bakmamız gerekiyor. Çünkü Rasim Ozan Kütahyalı bir şey diyorsa bilin ki bir bildiği vardır. Neden bir bildiği vardır? Rasim Ozan Kütahyalı'yı sevdiğim için demiyorum. İktidarın çevresinde olan birisi olduğu için, hani iktidarın üst yönetim kurullarıyla iletişimde olduğu için muhakkak bir bildiği vardır. Onlardan bir bilgi alıp da gelip söylüyordur. Bu yönüyle bu videomuzda Mansur Yavaş'tan bahsetmek istedik. Özgür Özel'in bundan sonra yeni yeni formülleri de ortaya çıkacaktır. Fakat biz şunu anladık ki Ekrem İmamoğlu'nun yakın vadede içeriden çıkamayacağı gerçeğini anladık. Neden anladık? Eğer anlamamış olsaydık Özgür Özel de bizzat kendisi İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanlığı meselesinden, adaylığından diyelim, bertaraf etmezdi ve böyle bir söylem ortaya koymazdı. Emin olabilirsiniz. O yüzden toplar, oklar ve bütün dikkatler diyelim Mansur Yavaş'a, yani Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a çevrildi diyebiliriz. Bu videomuzda böyle bu şekliyle bir şeyleri anlatmak istedim sizler için. İzlediğiniz için hepinize tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum. İyi seyirler, kalın sağlıcakla.